Düşkünüm.
Başrolü nasıl aldığını sanıyorsun? Yattın onunla!
Dur bir kere de beni dinle!
Sen hiçbir zaman yıldız olamazsın yavrum. Ama her zaman pahalı bir orospu ol.
Düşkünüm sana.
Düşkünüm sana.
Gene Gülgen film, gene Melih Gülgen ve işte Nükhet Duru, Nükhet Duru, Nükhet Duru.
Gelmedin bir kere, öldürdün bin kere, bıraktın ellere, yalnızım her gece.
Güzel bir ses, her erkeği büyüleyen bir güzellik, büyük bir yetenek, ünlü bir sanatçı, Nükhet Duru.
Yalnızım her gece.
Ama bu çok pahalı.
Ben bankerim, halk her gün para yatırıyor.
Erkeklerin bütün fiyakası kalabalık bir yere girdiklerinde kollarına taktıkları şöhretli kadınlardır. Güzele baksalardı fakir mahallelerde kız kalmazdı.
Düşkünüm sana.
Düşkünüm sana. Nükhet Duru'nun olay filmi Düşkünüm Sana. Çeşitli aşklar ve dostlar arasında bocalayan genç, güzel bir şöhret. Nükhet Duru.
Vurun, dövün ama Nükhet'i benden alamazsınız.
Düşkünüm sana.
Düşkünüm sana. Nükhet Duru.
İntikamım acı olacak.
Neyin var senin Allah aşkına, kötü bir şey mi oldu?
Pasaportun hazır mı?
Hazır.
Buradan hemen kaçmamız lazım.
Kaçmak mı?
Fazla sual soruyorsun. İflas ettim.
Büyük, en büyük yıldız olacaksın, en büyük.
Sahi mi?
Evet.
Kalp dersen az dert mi çekti, aşk dersen yaktı kül etti, dost dersen aldattı gitti. Söyletme, söyletme beni, söyletme, söyletme beni, söyletme, söyletme beni.
Beni buradan kovacak mertebeye daha ulaşmadın oğlum. Üstelik yanıldın. Çünkü artık onun da menajeri değilim.
O kadın için bana böyle davranamazsın.
Sus diyorum sana! Onun hakkında hiçbir şey konuşamazsın yoksa gebertirim seni! Gebertirim!
Bir yanda, dert bir yanda, sen bir yanda, ben bir yanda. Aşk bir yanda, dert bir yanda, sen bir yanda, ben bir yanda. Sert çekildi her yanıma,
Düşkünüm sana. Düşkünüm sana. Nükhet Duru. Nükhet Duru. Fikret Hakan, Fikret Hakan, Güngör Bayrak, Faruk Peker, Yusuf Sezgin, Haldun Dormen, Hüseyin Peyda, Suzan Avcı ve Fırat Gülgen. Düşkünüm sana.
İki aşkı yüreğine sığdıramazsın demiştin.
Hey! Neyin var senin?
Hayatta iki şey sevilir, para ve şöhret. Sen benim gibi dansöz olmalısın, benim ismimi yaşatmalısın.
Benden yapamayacağım şeyleri isteme anne.
Nükhet Duru! Düşkünüm sana! Nükhet Duru! Düşkünüm sana! Nükhet Duru!
Gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım. Beni öldür öyle git.
Seni bırakmam, seni o fahişeye yar etmem!
Bırak dedim, yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Senden ayrılmaktansa ölürüm, beraber ölürüz Orhan!
Düşkünüm sana.
Düşkünüm sana!
Nükhet Duru.
Düşkünüm sana!
Yüreğine iki aşkı sığdırabilecek misin? Yüreğine iki aşkı sığdırabilecek misin?
Nükhet Duru.
Düşkünüm sana!
Nükhet Duru.
İzinden ömrümü sana vereyim. Öylesine sevdim, düşkünüm sana, düşkünüm sana.